Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi arkadaşlar her pazar günü yeni bir video atmaya çalışacağım. Umarım ki aynı gün aynı saatte bunu yapmaya devam ederiz. Bu videoda iki tane güzel şey göstereceğim sizlere. Bir tanesi yazılımcı olarak bir günüm nasıl geçiyor. Diğeri de diyete başladım. Son videoda demiştim işte diyete başlamama az kaldı, bulk'ta yapıyorum şöyle böyle falan diye. Ve diyeti böyle her günden girsem mi girmesem mi yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyordum ve bir türlü karar verememiştim. Ama son günlerde salon değiştirdikten sonraki ışık farkı da görünce gerçekten çok fazla yağlandığımı anladım. Evet, şu anda hani büyük duruyorum. Bilmiyorum kamerada şu an nasıl duruyorum ama gerçekten büyük duruyorum. Hani tişört bedenlerim büyüdü. Normalde large medium giyerken şu anda X large falan alıyorum bazı şeyleri. Ve seksen altı seksen yedi kiloya çıktım. Hala tartılmadım bu arada. <laughs> Çünkü e, şu anda bulunduğum bölgede tartı yok maalesef. Tartı almamıştım daha önce. E, bundan dolayı tartılmadım. Kilomu bilmiyorum ama hani yüksek ihtimalle birkaç gün içinde tartılırım. Onu da size söylerim. E, zaten diyeti detaylı bir şekilde ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Çünkü bugün şimdi biraz çalışacağız. Sonra spora gideceğiz, geleceğiz derken yolda anlatırım, spora anlatırım, size antrenmanımı gösteririm. Ve antrenmanda bugün ne yapacağız? Korku rüyam olan arkadaşlar, bacak antrenmanı yapacağız. Yaklaşık hani nereden baksanız Amerika'dan döndükten sonra bir iki ay falan bacak çalıştım. Geçen, geçen sene. Sonra bir daha bacak çalışmadım. Yani en son squat hani yapmadım bile, öyle söyleyeyim. Boş bile yapmadım. E, saat şu anda bir, saat üçte bir toplantım var. E, takım liderine yaptığım projeyi göstereceğim. Toplantı bitince de spora gideceğiz. E, şimdi ne yapacağım? Sabah uyandım arkadaşlar. Hani on gibi falan uyandım. Bugün biraz geç kalktım. Hiçbir şey daha yemedim. Çünkü diyete başladığım dediğimden dolayı hiçbir şey yemedim. Ben genelde diyet döneminde böyle yapıyorum. Sabahtan akşama kadar hiçbir şey yemiyorum. Yani sabahtan öğleye kadar hiçbir şey yemiyorum. Öğlen bir öğün yapıyorum. Spora gidiyorum, geliyorum. Akşam öğün yapıyorum. Bir de önce protein eksiğim varsa onu tamamlıyorum ve yatıyorum. Bu şekilde geçiyor genelde. Diyet detaylarını ya bu videoda ya diğer videonun başlarında falan göstermiş olurum yüksek ihtimalle. Antrenman programını da değiştiriyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım zaten. E, tamam o zaman arkadaşlar. E, yazılımcının bir gün olarak güne başlayalım. E, aslında yazılımcının bir günü videoları arkadaşlar benim hep bir hayalimdi. Yani lan işte yazılımcı olmak, bunun hakkında video yapmak falan bana çok güzel geliyor. Çünkü bir iyi motivasyon kaynağı benim için. Özellikle yazılım çalışmak ve hani o bölümü okumak için iyi motivasyon kaynağı bu, bu tarz videolar. Ve ben de dedim ki o zaman böyle bir video yapalım. Hani zaten Türkiye'de çok fazla bunu yapan yok. Genelde yabancılar yapıyor. Ben de hep yabancıları izliyordum zaten. Son videonun altında bayağı bir soru gelmiş. Abi işte bölüm önerir misin? İşte ben de yazılıma geçmek istiyorum ama emin değilim. İşte bölümüm şu ama ben yazılım yapmak istiyorum. Ne yapmalıyım tarzında bir sürü yorum gelmiş aslında. Bu videoda biraz da bunları cevaplayacağız. Hani arkadaşlar her zamanki gibi hani bizim videolarımız asla girişi böyle çok kısa olmuyor. Hep uzun bir giriş oluyor <laughs> genelde. Bundan dolayı kusura bakmayın. Hep çok konuşuyorum videonun başında. Çünkü anlatacak çok şey var. Ben zaten çalışmaya başlamıştım sabah. Birkaç bir şey yaptım. Şimdi bir öğün yapmam gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Normalde ben diyet dönemlerinde sabahları yulaf ve yumurta yiyorum. Ama bugün yumurta yulaf yemeyeceğim. Neden yemeyeceğim? Çünkü e, cream of rice diye bir şey var. Hani geçen videoda göstermiştim sizlere. Bu gene sadece içine karbonhidrat, kırk gram karbonhidrat olan bayağı sağlıklı bir yiyecek aslında. Ve tadı da güzel. Hani sabahları yulaf yemektense bu tarz şeyler yemeyi tercih ediyorum. E, yumurta da şu an hiç yiyesim yok. Onun için de arkadaşlar Cream of rice'ın içine birazcık whey protein koyacağım. Bugünü böyle geçireceğim. Ama tabii diğer günlerde yumurta yemeye devam edeceğim. Hemen o zaman arkadaşlar gelin sizi mutfağa götüreyim. Şu öğünümüzü hazırlayalım. Bunu yerken de bir yandan çalışalım. O zaman hadi devam edelim. Normalde Nutribird benim sponsorum olmasına rağmen biz de <laughs> buradan alışveriş yapıyoruz. Çünkü hani ürünleri güzel, ben hoşuma gitti, beğendim. Bundan dolayı arkadaşlar kardeşime de bunları sipariş verdim. Şöyle beş tane ürün var ortalama olarak. Uğur koduyla kaç para gelmiş? iki yüz doksan beş lira gelmiş. otuz iki lira indirim yapmış yani. Bu böyle bu ürünleri. En çok tavsiye ettiğim şeyler bu arada bunlar. Cream of rice zaten favori. Cream of oat da ya ananı satayım adres. Hani Cream of Oat da zaten hani yulaf unu diye geçiyor. Yulafın toz haline getirip tatlandırıcı eklenmiş hali. E, şu çayı definasyon dönemlerinde, parmağım nerede? Şu çayı definasyon dönemlerinde kardiyo öncesinde hani vücut ısınızı arttırmak için bir tık işe yarıyor. Hani yeşil çay falan var. Şimdi limon limon bir sürü şey var. Hani işe yarıyor. Ama tabii çok bir şey beklemek gerekiyor. Şunlar da aç olduğunuz durumlarda, yani dışarıdasınız diyelim, okula gittiniz, bir şeye gittiniz, açsınız, yemek yemeniz gerekiyor, yiyemiyorsunuz. Bunların çantanıza atın, iki tane yiyin, sizi tok tutacaktır. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi normalde ben bunu son videomuzda hatırlarsanız sütle yapmıştım. Ama şu anda diyete başladığımız için ara sıra belli başlı gereksiz kalorileri alıyorum. Bundan dolayı e, sütle yapmayacağım, suyla yapacağım. Hani diyet döneminde genelde dikkat ediyorum her şeyi. Hani bunu söylemek gerekiyor. Çünkü son videoda demiştim ki yani sütle yapmak çok da bir sıkıntı yaratmaz demiştim ama bu hani diyette değilseniz geçerli. Eğer diyetteyseniz sütmüş, yoğurtmuş falan bunlara çok girişmeyin. Çünkü zaten hani çok temiz beslenemiyorsunuz. İlla ki bir yerde bir şey fazla geliyor. O yüzden gereksiz şeylerden almayın vücudunuza ki e, dengeli tutabilin. Şimdi ben normalde bunu e, seksen gram yapıyorum. Eğer yeterse gene seksen gram yapacağım çünkü bir tık az kalmış, gördüğünüz gibi her yere döktük. Biraz az kalmış. Hani yeterse seksen gram yapacağım, yetmezse de altmış yetmiş gram falan gelecek. Deneyelim bakalım. Evet, seksen geldi. Burada da arkadaşlar hemen hemen bir yirmi gram falan var. Yani altmış gram yaptık bu sefer. Bir buçuk bardak. Bir de şimdi ben buna bir protein tozu koyayım. Bir ölçekte arkadaşlar protein tozu koyuyorum. Burada yaklaşık yirmi beş gram protein var burada da. Bunu da karıştırıyoruz. Tamam, ben bunu hazırlayayım. Sonrasında görüşürüz. Rice kremimizi hazırladık. E, protein tozunu falan koyduk içine. Burada şimdi ne kadar var? altmış gram karp, yirmi beş gram e, protein var diyebiliriz aslında. Şimdi de o zaman hadi kodlamaya devam edelim. Şimdi aslında size gelin ne yaptığımı göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar mantık şu. Mesela hava durumu arıyorsanız işte aradığınız zaman gelen site mesela şurası geliyor ya size. Burası açılıyor. Biz şimdi şuradaki hava durumu çarşamba ve parçalı bulutluyu alıp bunu şurada bir tane JSON dosyasına kaydetmek istiyoruz ki bunu hani bedava bir şekilde e, herhangi bir uygulamanın içerisinde kullanabilelim. Yani uygulamaya soru sorduğunuz zaman bu bunu aratacak ve aldığı buradaki cevapları size yeniden bastıracak ve buna hani para ödemeyecekler. İşte burada hava durumunu, trafik durumunu, biyografi, flight ve hotel şeklinde beş farklı seçeneğimiz var. Bunları arayıp bastırıyor. Bunların hepsinin altında fonksiyonlar yazıyor gördüğünüz gibi. Python biliyorsanız az çok anlıyorsunuzdur ne yaptığımı. Python bu arada ilk defa bu kadar çok detaylı kullandım. Daha öncesinde sadece okuldaki sınavlara geçmek için Python biliyordum. Yeniden öğrenmek zorunda kaldım birkaç şeyi. Ve böyle bir kod yazdık yani. İşte aradığımız zaman mesela burada hazır duruyor JSON şeyi. Mesela şuraya diyelim ki şuradan da şunu açalım. Bir yanda açık dursun. Buraya arkadaşlar Ankara yazdığımız zaman, Enter'a bastığımız zaman buraya gördüğünüz gibi geliyor. Query Ankara, hava durumu, location, sonuçlar Ankara, temperature falan filan. Buraya baktığımız zaman Ankara hava durumu, sonuçlar Ankara, parçalı bulutlu diyor mesela. Location yani Ankara parçalı bulutlu diyor. Yani böyle bir kod yazdım Python'da. Şimdi bunu saat üçte bir saat kalmış. Takım liderime göstereceğim. Bakacak bakalım nasıl olmuş, ne bileyim. Sonrasında da spora gideceğim. O zaman ben şunu hemen bir yiyeyim. Sonrasında da arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar şimdi ee, yemeğimizi yedik. Toplantıya bir on on beş dakika kaldı. Hemen ben serisinden şu koddaki son hataları, eksikleri düzelteyim. Adama öyle göstereyim şimdi demesin lan kaç gündür bekliyoruz hatalarla mı gösteririm diye. Hemen onları çözeyim serisinden. Sonrasında da antrenmana gidelim. Hiç antrenmana gidesim yok gene çünkü yani bayağı antrenman var. Ama bakalım nasıl yapacağız. Tamam hadi şu kodu bir yazalım.
She's a itty bitty spider with a itty bitty ladder and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better pray that you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary when she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round and round, and ain't no telling what she might do next. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. 'Cause when you think you're safe, just stay awake. She's moving closer.
Arkadaşlar biraz birikmiş. Şimdi yazdı bana. Top, başka toplantı daha varmış. Uzamış. Onu bekliyormuşuz. Neyse o zaman ben şimdi videoyu durdurayım. on beş dakika falan video oldu. <laughs> Eğer toplantıya geldiğimde video çekebilirsem çekerse gösteririm. Arka Allah. Arkadaşlar tam videoyu kapattım. Toplantıya <laughs> geldi. Size onu gösteremedim. O anda videoyu açamadım. Yani genel olarak her şey güzel. Tam işine yaradığı, tam istediği şey olmuş. Şimdi ben bu kodları toparlayıp şunları buradan şöyle görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. <laughs> Ters görüyorsunuz ama olsun. Bunları şimdi ben GitHub'a yükleyeceğim. Ee, şirketin kendi GitHub hesabına. Oraya atacağım bunları. Onlar da e, demin konuştuğum takım lideri de müdürümüz de e, kodları Kullanılacak şeyi toparlayıp bunu e, sisteme entegre edip kullanmaya devam edecekler. Bu şekilde yani şu anlık güzel ilerliyor diyebilirim. Staj dönemim iyi geçiyor. Hem öğreniyorum hem bir şeylerin içinde de var olmaya çalışıyorum yavaş yavaş. E, şu andaki aslında planım var birkaç tane. Onları da size bahsedeyim. E, kendime bir tane web sitesi açmaya çalışıyorum. Uzun zamandır bunu aslında yapıyorum ama yapıyorum bırakıyorum sürekli. Tam başlıyorum bırakıyorum, başlıyorum bırakıyorum. E, bu sefer karar verdim. Hem YouTube'a geri dönmüşken, Instagram'a daha ağırlık vermişken bir yanda diyorum kendime işte portfolyo sitesi açayım. Hem yazılım tecrübem işte C V tarzında hem de işte bu sporla alakalı bloglar ya da ne bileyim kendi yaptığım programları falan koyduğum düzenli bir yer olsun istiyorum. O yüzden kendime bir site yapmayı planlıyorum hala ve bu siteyi de sizlere göstererek yapacağım. Aslında her videoda bakın şunları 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 yaptım, böyle yaptım diye size göstermeye çalışacağım. Ben bu arada arkadaşlar React kullanıyorum. Normalde ben frontend developer'ım dediğim gibi. Hatta yakında full stack olabilirim belki. Backend tarafından bir şey öğrenirsem full stack diyebiliriz yakında ama bu biraz zor tabii ki de. Yani ben frontend developer'ım ve JavaScript ve React kullanıyorum. Ee, C S S kütüphanesi olarak da şu anda Tailwind C S S kullanıyorum. Bayağı kullanışlı ve kolay bir şey. O yüzden hani işimi çok kolaylaştırıyor çoğu şeyde. Dediğim gibi yani en büyük planlarımdan bir tanesi şu anda kendim için web sitesi yapmak ve bu web sitesini her videoda sizlere ufak ufak göstermek ve beraber o siteyi bitirmek aslında. Dediğim gibi spesifik sorularınız varsa yorumlarda belirtin, çekinmeyin. Çünkü ben şu an konuşurken aklıma tam gelmiyor lan ne sormuşlar diye düşünmem gerekiyor. O yüzden hani sorunuz olursa onları direkt cevaplarım videolarda daha iyi olur, daha verimli olur herkes için de. Ee, şimdi ben hemen bunu kodu toparlayayım, gereksiz dosyaları sileyim, hemen yükleyeyim. Sonrasında da spor etmek için hazırlanırken görüşürüz. Evet, kodlarımızı arkadaşlar buraya yüklediğimize göre artık servis. Havalar da bir garip artık. Bir gün inanılmaz soğuk, bir gün inanılmaz sıcak. Kapşon falan giydim, dışarı çıktım. Dedim hava belki soğuktur. Yani esiyordu biraz camdan baktığım zaman. Ama yirmi beş dereceymiş, inanılmaz. Arkadaşlar normalde bu videonun ismi ne? Videonun ismi ne? <laughs> Yazılımcının bir günü slash diyete başladım şeklinde yapacaktım ama sonradan düşündüm ki zaten günün ortasında başladık videoya. Ee, çok sabah çekemediğimden dolayı yazılımcının bir günü olmadı aslında. Bundan dolayı bu videonun ismi arkadaşlar Paramparça Olana Kadar devam. Yazılımcının bir günü videosu da bir sonraki video olacak. Orada daha çok böyle sabah altı yediden sekizden itibaren uyanabildiğim erken saatten itibaren çekip size e, kod yazma sürecinde göstereceğim. Bugün gösteremedim, kusura bakmayın. Planladığım gibi olmadı. Camı bir kapatayım. Hani bugün normalde planım size göstermekti ama zaman yetmedi maalesef. Biraz hani zaman ayarlayamadım. Ondan dolayı gösteremedim, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda ama söz veriyorum bunu göstereceğim. Hatta kodu nasıl yazdığımı da göstereceğim. Göreceksiniz hepiniz. Umarım yapabiliriz.
Ee, bu arada arkadaşlar bölüm konusunda kararsız olan varsa ya da ne bileyim yazılım mı, bilgisayar mühendisliği mi, işte matematik okuyup yazılımcı olmak mı, iktisat okuyup yazılımcı olmak mı falan tarzında sorularınız varsa onları sorabilirsiniz. Hani ben e, bir sene mezuna kalmıştım. Sonrasında işte Bilkent'te bölüm kazandım. C T S bölümünü kazandım. Oraya gittim. Ve ben de yazılım mühendisliği mi olsun, işte bilgisayar mühendisliği mi olsun, inşaat mühendisliği mi olsun, şu mu olsun, bu mu olsun diye çok düşündüm, çok araştırdım, çok şeyle konuştum. Şu anda arkadaşlarımın birçoğu hani okumaya devam ediyor, birçoğu mezun oldu. İşte çalışanı var, başka işe geçenler var, kendi mesleğini yapmayanlar var. O yüzden hani belli bir seviyede tecrübem var diyebilirim. Çünkü yani seçim zamanı, yani seçim zamanı derken bölüm seçtiğimiz dönemde herkesin bir fikri var. Lan işte fizik çok güzel bölüm, fizikçi olun. Endüstri mühendisi çok güzel, endüstri mühendisi olun. Yazılım çok güzel, yazılımcı olun. Allah yapay zeka geldi, yazılımcının işi bitti, yazılımcı olmayın falan. Çok fazla şey var. O yüzden kafanız karışıyorsa, kararsızsanız yorumlar bunu belirtin. Onu diğer videoda detaylı bir şekilde anlatırım. Ee, McFit'e gittiğimizde görüşürüz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar asansör bozulmuş. Dört kat aşağı nereden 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 iniyorum şu an. Döne döne inemiyorum. Bacaklarım çok kötü durumda. Ulan hep de bacak antrenmanına denk geliyor böyle şeyler ya. Neyse arabaya geçeyim, konuşuruz. Of, felaket ya. Bacak antrenmanı olayı felaket bir şey ya. Antrenman bitirdik sonunda arkadaşlar. Öleceğim şimdi. Leg extension'da ısındım arkadaşlar. Önce artık böyle yapıyorum. Normalde direkt squat başlıyorum eskiden. Sonrasında leg extension'da ısınıp squat yapınca daha verimli ve daha iyi yapabildiğimi gördüm. Sonrasında artık böyle yapmaya başladım. Bugün de aynı şekilde yaptım. Leg extension'da başladım antrenmana. Zaten gördünüz onu. Sonra squat yaptım. Squat'ta birisi çalışıyordu. Onlarla çalıştığım için dedim ki elli altmış şöyle başlayalım. O zaten öyle çalışıyordu. Taş yapmayalım. Isındım. Baktım yani artırmaya pek de mana yok. Şu anlık amacım ağırlık arttırmak değil. Tamamen bu bacak gününe alışmak. Şu anda hani kendimde çok kötü hissediyorum. Çünkü hani bir baş ağrısı hafiften böyle mide bulantısı, bacak antrenmanından çıktıktan sonraki bu saçma bacak ağrısı, bak kas ağrısı, hani pump hissiyatı değişik bir ağrı var, o var. Hani bir bunun geçmesi iki üç antrenman sürecek yüksek ihtimalle. Ee, bir de kardiyoya da başladım ki hem kondisyonlar artsın, daha hızlı adapte, adapte olabileyim diye. Ee, şu anda durumlar bu şekilde, yani şu anda kamera bakarak konuşamıyorum bile. Çünkü kendim şu an çok kötü gözüküyorum, bilmiyorum. <laughs> Neyse işte squat'ta yaptım beş altı set civarında. Ya beş yaptım ya altı yaptım, emin de hatırlamıyorum onu ama bir sekiz on tekrar yaptım hepsinde. Sonrasında leg curl yaptım. Leg curl'de dört set on on beş tekrar arasında yaptım. Onda da gayet iyi hissettim. Sonrasında çok az bir şey calf yapıp e, bacağa e, kardiyoya geçtim ve yirmi dakika boyunca bisiklet çevirdim ortalama tempoda. Nabzım yüz yirmi yüz otuz falandı. Bu şekilde antrenmanı bitirdim. Yani durumlar genelde bu şekilde. E, diyet hakkında zaten konuştuk videonun başlarında ama şimdi eve gittiğimde yemek yerken de diyet hakkında birkaç şeyler söyleyeceğim. Genelde herkesin farklı bir diyete başlayışı vardır. Benimki de bir tık farklı, onu size söyleyeceğim zaten. Hadi o zaman gidelim artık, yeter bu kadar, yeter bu kadar. Arkadaşlar maalesef ki şu anda aynı günün akşamında değiliz. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ee, o gün eve geldim, bir toplantı daha vardı. Toplantıya girdim, yemek yedim falan derken birkaç işte telefon görüşmesi, ona git buna gel falan, dışarı çık markete git gel tekrardan. Ya biraz yoğun geçti. Sonrasında ben videoyu unuttum gittim. Şu anda <laughs> ondan dolayı tam videoyu editlerken fark ettim ki videonun sonu yok. Videonun sonunu çekmemişim yani. E, o gün akşam ne yaptım? Direkt pirinç yedim, tavuk yedim. Yatmadan önce de protein tozu içip yattım. E, bu seferlik böyle bir sonu olsun videonun. Zaten uzun bir video oldu gene. E, kusura bakmayın tekrardan. E, buna söz veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki video gerçekten sabahtan akşama kadar güzel bir şekilde yazılım, spor hepsinin böyle belli bir aralıklarla gitti. Ve diyetinde hani sonucunu gördüğünüz aslında video olacak. Şu anda neredeyse bir haftaya bir hafta oldu diyebiliriz diyet için aslında. Bir hafta değil de beş gün falan oldu diyebiliriz. Hem de yaklaşık on gün sonrasını görmüş olacaksınız haftaki videoda. Bundan dolayı daha güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hem de formu daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Şimdiden yani bakalım o video nasıl olacak. Ee, dediğim gibi kusura bakmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Her pazar sözümüzü tutmaya devam ediyoruz.